Al otomatik moda, çek gitsin. Gerçekten böyle mi? Bu kocaman makinelere bu kadar ayarı neden koymuşlar ki? Neden bu kadar ayarı bilmek zorundayız? Fotoğrafçılıkta ayarları bilmek, fotoğrafın kontrolünü tamamen senin eline almanı sağlar. Ayarları bilmek neden bu kadar önemli? 1. Işığı doğru kullanmak için. Her ortam farklı ışık sunar. Ayarları yani diyafram, enstantane ve ISO'yu bilerek karanlıkta net ve parlak fotoğraflar çekebilirsin. Parlak güneş altında patlamış görüntüleri önleyebilirsin. 2. Yaratıcı kontrol sağlar. Diyafram ile arka alanı flu yaparak dikkatleri konuya çekebilirsin. Enstantane ile hareketi dondurabilir ya da akış hissi verebilirsin. ISO ile düşük ışıkta bile görüntü alabilirsin. Doğru kullanırsan kurgulanma olmadan fotoğrafların daha net ve keskin çıkabilir. 3. Her ortama uyum sağlarsın. Otomatik mod her zaman doğru sonucu vermez. Manuel ayar bilgisi gece çekimlerinde, hareketli sahnelerde, ters ışıkta seni özgür kılar. 4. Fotoğrafı sen çekmiş olursun. Ayarları sen yaparsan sonuçlar da sana ait olur. Bu sadece bir tıklama değil, bir sanat ve bilinçli tercih haline gelir. 5. Daha az sürpriz, daha fazla kalite. Ne çektiğini, nasıl bir sonuç alacağını önceden tahmin edebilirsin. Bu da her çekimde daha tutarlı ve kaliteli işler ortaya çıkarmanı sağlar. Kısacası ayarları bilmek makineyi değil, sahneyi senin yönetmeni sağlar. Fotoğrafı çeken kişi sensin. Kamera sadece bir araç. Kendini fotoğrafçılıkla geliştirebileceğin tüm püf noktaları uygulamalı anlattık. PhotoSensia YouTube kanalımızdan izleyebilirsin. Kanal linki profilde. Kaydedip arkadaşına göndermeyi unutma.